Evet arkadaşlar, Excel'de detaylı videolara başlıyoruz. Bildiğiniz üzere Excel hücrelerden meydana gelen bir aslında bir kitaptır arkadaşlar. Bu yüzden bakın biz Excel'i sekmeler altında sayfa olarak adlandırırız. O yüzden farklı kitapları farklı sayfaları anlamına gelir Excel programının çalışma mantığı. O yüzden arkadaşlar hücre kavramı önemlidir. O yüzden fazla detaylı bir video olmaması için kısa ve öz tutacağım, hücrelerden bahsedeceğim sadece. Şimdi bizim arkadaşlar hücrelere gittiğimizde bakın bir sürü hücre görüyorsunuz. Bunların her birinin bir adresi var. Mesela buraya tıklıyoruz yani. D altı. Bakın burada sağ üst, pardon sol üstte yer alan D altı adresini görüyorsunuz. Bu D arkadaşlar satır, altı da sütunu temsil eder burada. Satır ve sütun. Mesela gittiğimde E on iki. E on iki E satırın sütununda on ikinci satır adresini temsil eder. Ve eğer çoklu bir seçim yaparsam arkadaşlar bakın böyle olduğunda gördüğünüz üzere şöyle bırakmadan yapayım tekrardan. Bakın on dört R ve dört C. Burada on dört row yani satır, dört C yani dört kolon yani sütun anlamına gelir. Ama bıraktığınızda bakın burada C yedi yani ilk seçilen hücrenin adresine gider. Arkadaşlar Excel kullanırken farklı kısa yollarımız oluyor. Onların bize çalışma hızı olarak çok fazla avantajı var. Mesela F bir tuşuna bastığınızda arkadaşlar burada yardım sayfası geliyor. Farklı bir probleminiz olduğunda buraya yazabilir ve buradan destek alabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı erişim çubuğundan bahsetmişim. Burayı düzenleyebilirsiniz. Mesela grafiklerle çalışan bir kişiyseniz ve grafiklerle iş yapıyorsanız arkadaşlar buraya grafiği ekleyebilirsiniz. Ancak baktığınız zaman burada grafik sekmesi yok. O yüzden diğer komutlar sekmesine giderek buradan grafiği seçebilirsiniz. Örneğin grafik oluştur dedikten sonra ekle diyorum ve tamam diyorum. Bakın buraya grafik geldi. Ancak mesela bunun da yerini, konumunu değiştirebilirsiniz. Tekrardan hızlı erişim çubuğuna gittiğimizde şeridin altında göster dediğimde bakın burada hızlı erişim çubuğunu farklı bir yerde gösterebilirsiniz. Tekrardan şeridin üstünde göster dediğimde gidiyor arkadaşlar. Hücrelerle işlemler bunlar. Dediğim gibi farklı şeylerimiz var. İkonlarımıza tıkladığımızda gösteriyoruz. Ancak bu videoyu sadece hücrelere ayırmak istedim. Hücre mantığını kavramanız için teşekkür ediyorum.